Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Plants versus. Zombies iki serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, zaman yolculuklarının, e, bitkilerin ve zombilerin zaman yolculuk serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsınız arkadaşlar, e, Cowboy dünyasına arkadaşlar boss'unu yenmiştik, Zomboss orada da tokatlayıp buzul çağına geçmiştik. Buzul gezegen, buzul dünyasına geçmiştik arkadaşlar. Burada da aynı şekilde mi e, yirmi dört yirmi beş ooo. Bir şey fark ettim. Normalde her zaman yirmi beşinci bölümde boss geliyordu. dördüncü şeyden itibaren gördüğünüz üzere arkadaşlar artık otuzuncu bölümde, bakın otuzuncu bölümde boss geliyor. Artık burası biraz daha e, uzun. Zorluk mu arttı? Yok, burada zorluk gene aynı ama üç tık zorluk. Ama e, demek ki e, şey bölümler e, daha da arttı arkadaşlar. Ee, devam edelim arkadaşlar, videoyu izledikten sonra beğenirseniz like atmayı ve kanalda değilseniz siz abone olmayı unutmayın. Bundan sonra arkadaşlar Clash Royale'in videosu değil abi, yeni yine o serimizin videosu gelecek. Şöyle bir sistem yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Cuma, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe yan oyunumuzun videosu gelecek. Cuma, cumartesi, pazarda ya, e, Clash Royale'in videosu gelecek. Bir de Stick War üçte bir güncelleme gelmiş. E, yeni iki tane kral birim gelmiş arkadaşlar. Abi bir tane arkadaşımız e, söylemiş. Ona da buradan gerçekten çok teşekkür ederim. Yani o söylemese benim haberim olmayacak. Gerçekten onun sayesinde ben zaten Stick War üçün güncellemelerinden falan haber oluyor, haberdar oluyorum. Gerçekten teşekkür ederim. Onun da videosunu arkadaşlar hafta sonu cumartesi gelmesi gelir diye düşünüyorum. Yani hafta sonu cumartesi düşünüyorum. Bu arada bu arkadaş ne oldu diye soracak olursanız arkadaşlar, e, hafta sonu cumartesi bilmiyorum, gelebilir yani ama yani normalde e, dün gidecektik okula bakmaya ama e, gidemedik. Bakacağız yani, onu çağır, çağırsak videosunu video çekeriz zaten. Yani inşallah çekeriz. Gene bir rezillik olmazsa. Bir kez zaten onlar gittiydik, çekmiştik. Neyse. Şimdi şuradan upgrade varmış. Wintermelon'u upgrade edelim ama ben bunu kullanmayacağım arkadaşlar. Hani bu en azından şu anda kullanmayı düşünmüyorum, bilmiyorum. Ee, şurada Snow Pea var da Snow Pea paralı abi. Yani şimdi yaptığın ayıp seni, neyse. Arkadaşlar yapacağımız şeyler çok basit, bunları alıyoruz. Bunu ekstra şey alacağım. Ee, en sona alacağım. Ekstra slot'a gerek kalmaz da. Abi ceviz duvarı alalım. Tamam arkadaşlar. Normal cevizi de alabiliriz aslında. Oo, karşıda farklı bir zombi var. Bu sakallı zombiyi bilmiyorum, bilmiyorum mesela arkadaşlar. Bakacağız. Bakacağız abi. Karpuz alalım. E bir de şey alalım abi. Bunu alalım. Karpuzu da aldım. Bunu da aldım. Hepsini aldım. Ceviz duvardan biraz şüpheliyim. Onu inşallah çıkarabiliriz. Ee, onun dışında sıkıntımız yok. Yani şöyle bir hızlandırma yapalım arkadaşlar. Şöyle bir. Evet. Müzik geliyor arkadaşlar. Sıkıntımız yok hacı. Ee, sana şöyle bir tane mayın oturtturayım abi. Mayına sen otur bir. Otur yani, bildiğin otur yani. Ee, sıfırlığımız var abi. Sıfırlık gerçekten işi yapıyor. Hani buzu çözüyor. Sıfırlık zaten o da bayağı iyi arkadaşlar. Abi şöyle bir elektrik çarptıra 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 öldürebilir misin acaba? Bence öldürür. Bence öldürür.
Abi öldüremedi mi? Aa, illa bir ısırık alacaksın ya valla. Terbiyesiz herif seni. Ee, çok güzel bir e, sıkıntımız var abi. En üsttekine biz ne yapacağız? Yanlış yaptım. Onu biraz yiyecek artık, yapacak bir şey yok. Bir tane daha vur abi, çok güzel abi. beş vuruşta normal zombi indiriyor zaten, onu biliyoruz. Mine'ı silebiliriz. Abi şuraya bir ceviz duvar koydum. Abi şuradaki zombi ne işe yarıyor hala anlamış değilim ama valla. Abi çok güzel. Şuraya bir tane karpuz koyalım abi. Çok hızlı ilerliyor oyun. Gerçekten şöyle hızlı çekimde de değil. Bayağı iyi arkadaşlar. Ya böyle olması da bir hoş oluyor abi. Güzel oluyor. Evet, ilk dalga geldi arkadaşlar. İlk büyük dalga geldi. Ceviz duvarı ortaya bir koyduk zaten arkadaşlar. Şuradan şöyle bir yıldırıma basalım. Onun bir özelliği aktif hale gelsin. Şunun ben bir buzunu çözeyim. Müziğe bak ya. Çok güzel. Bayağı iyi başladık arkadaşlar. Bir sıra elektrik, bir sıra ateş e, vuranlar, ateş bezelyeleri, bir sırada e, karpuz yapmaya çalışacağım. Bilmiyorum onu yapabilir miyim bilmiyorum, emin değilim. Evet, karpuz şeyi hallettik. Ateş ve elektrikleri hallettik de. Şöyle karpuzun ultisini bir basalım. Encik cevizi kullanalım abi. Tabi en altta ceviz koymamıza gerek yok. Üste çıkıyorlar aynen abi. Allah abi, satın alma yerine gittik. Abi şunun ultilerine basarsak zaten bu iş bitti yani. Bu, bu iş bitmiştir gitmiştir. Tamam arkadaşlar bitti. Kolaydı ya. Zor değildi yani. Şu zombiler ne iş yapıyor abi? Ne yapıyor? Onları hala anlamış değilim. Ve arkadaşlar ödülümüzü de aldık abi. Çok güzel. Çok güzel bir şekilde ee, bölümümüzü geçtik arkadaşlar. Evet. Beat beş Adventure Levels diyor abi. Yani beş Adventure Levels daha ilerlersen ee, görevi yapmış oluyoruz. Unlock Pepper, Pepper Pult. Ha. Bu bir de acı biber dolması gibi atıcı şeyi vardı. Bitki vardı. Onu da almamıza az kalmış arkadaşlar. yüz tane coin gelmiş. üç tane e, soğan gelmiş. Ne işe yarıyor bilmiyorum. üç tane, dört tane daha doğrusu helikopterle helikoptere benzeyen bir şey gelmiş. O Base Breaker diyor. Vazo kırma var mıymış burada ya? Oynayalım. İnternette değilse.
Neyse artık onu oynatmayacak. Neyse şunu bir geçelim. Şu bölümde geçelim, ondan sonra oynarız arkadaşlar. Aa yok, kendisi seçtiriyor. Kendisi veriyor. Oo. Tamam. Bu ne işe yarıyor abi? Bir dakika. Ne oldu sanki orada bir ateşi... He, anladım olayını. Anladım olayını arkadaşlar. Bir, bir süre böyle ateş oluyor ve etrafındaki buzları çözüyor. Ve şey ateşi dolma fırlatıyor. Bayağı değil fırlatıyor be. Hasarı diye anladığım kadarıyla. E çok iyi abi. Hoşmuş bak, bu güzel. Ama gene işte buz şeyleri geliyor abi. Buz fırtınası geliyor. Hoşuma gitti, güzel güzel. Fena değil yani. Abi şurada bir şunu bir kullanalım. Delirsin o deli olan. Abi şunu bir kullansak. Abo dibimize girdiler. Aa tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ya ben oraya bezelye koyacaktım. Neyse artık dursun o. Önemli değil de. Dur abi şunun özelliğini kullanacağım. Şu e, özellikli lahaneyi kullanacağım. İşte gördüğünüz gibi bitkilerin özelliğini kullanmadığımızda başka yerlerde kendi kullandığında işe yarıyor arkadaşlar. Öyle de güzel bir yanı var abi. Şurada bir kullanalım ya. O abi çok güzel içinden geçiyor yalnız ha. Bayağı iyi iş yapıyor. Bayağı iyi iş yapıyor. Abi şunların gene ben içinden geçeyim. Abi büyük dalga mı geldi? Yok. Kasırga geldi. Snowstorm diyor. Kar fırtınası. Aynen öyle abi. Oğlum sen ne yapıyorsun? Evet, öldürmediler. Ben de yakayım abi o zaman bunları. Yaktım valla. Abi şundan bir içinden geçelim. Şuraya bir şey koyalım. Bunu, bunun ultisini bir kullanalım. Adamlar bitti arkadaşlar ya. Vallahi adamın içinden geçtik yani. Kolay bölünmüş. Beğendim mi şu bitkiyi? Vallahi. Ha bu tükürüyor. Buz, bu şey buz topu atıyor ya bildiğiniz. Kar topu da değil, buz topu. Kar topu mu atıyor? Kar topuymuş aynen, kar topu atıyor. Bitti.
Gayet iyi arkadaşlar, yani beşinci günde bayağı hızlı bir şekilde geçtik. Bayağı iyi ilerliyoruz arkadaşlar. Umarım siz de e, videoyu izlerken eğleniyor ve sıkılmadan izliyorsunuzdur. Umarım, umudum o yönde. Evet, bir bölüm daha bitirirsek bu verdiği, bu gösterdiği bitkiyi açabiliyoruz. Açabileceğiz. Şimdi o zaman ne yapalım? Bu arada arkadaşlar şunu söyleyeyim. Ee, yani gerçekten e, ben sıkılmaya başladım bundan. Dur bir dakika, ben bir exit map diyeceğim abi. Exit map. Bir çıkabilir miyim? Bu Vase Breaker'a bir bakacağım. Ee, sesimle ilgili e, sesim işte o inceliği, benim bir sesim normal erkeğe göre biraz daha ince arkadaşlar. Ya bunu çok eleştiremem. Sesin niye böyle, sesin böyle, neden böyle? Hatta dün bir tane yorum gördüm. Yani tabii kötü niyetle yazmamış onu aslında. Hastalığım varsa geçmiş olsun demiş. Arkadaşlar benim zaten bir hastalığım yok. Olsa söylerim ama beni Allah böyle yaratmış. Yani gerçekten birinci değil, ikinci değil, üçüncü değil. Yani belki onuncu kez böyle e, sesimden dolayı eleştiri alıyorum. Ya bir daha gerçekten sesim hakkında eleştiri yaparsa direkt banlayacağım arkadaşlar. Direkt hani yapan olursa banlayacağım. Hani dünkü yorum işte hastalığım varsa tabii kötü anlamı amaçlı yazmamış tabii de. Hani yapmayın arkadaşlar. Ben kaç kez zaten bunu size dedim. Yapmayın yani. E, beni Allah böyle yaratmış. Benim e, bilerek yaptığım, bilerek böyle konuş. Zaten niye öyle e, sesimin farklı bir e, ses tonuyla konuşmaya çalışayım ki yani. Veya hastalığı yani. Hastalığım tabii olabilir, Allah korusun da yani yok yani. O yüzden eleştiri yapmayın. Ee, şimdi e, Vezis diyor bunları gene kırmayı severim falan diyor herhalde. Birinci oyunda zaten çılgıncasına bize kırdırıyordu abi. Abi bunu, bunu seviyorum ya. Bu acaba iZombie var mıdır? iZombie modu. Aa, yeşillerden şey çıkıyor. Okey man. Tabii biz kendi mekanımızdayız abi. Yani bu Mısır dünyasından falan çıktık artık. Mısır dünyası, korsanlar dünyası, normal dünya bana mı garip geldi. Ee, şuraya bir şey koyalım. Hızlandır abi. Ses efsane değil mi ya müzik? Abi her yerden şey çıktı, neyse. Ben ne yapıyorum ya? Ben saçma sapan şeyler yaptım. Umarım diğer oyuna bunlarla gir girmeyiz. Girmeyiz ha. Vazolar bitti gerçi de. Tamam abi, burayı hızlı bir şekilde geçtik arkadaşlar. Hadi oğlum sen de öleceksen öl. Mayını öldürmeyeceğim seni. Aa, kesin şey yapamadım. Mayını öldürmeyecektim. Mayını kaldıracaktım. Kaldıramadım. Mayın patladı. Ya bu kadar mıydı? E, devamı yok mu şimdi bunun? Vardır ya. Bir bölümlük değildir yani. Aynen öyle. Oo. Geriden savunma yapacağız galiba. Nasıl bir şey bu? E, yok, geriden savunma falan yok. E, nalet olsun böyle şey abi bu. Ne alaka şimdi? Böyle bir saçmalık var mı ya? Yapacağımız şey çok belli arkadaşlar.
O abi ne yapıyorsun ya? Her yerden zombi çıktı. Bunlar ne abi? Şuna mesela. Yanlış bir şeye dokundum, dur. Yok edemiyor mu bunları? Hayır giremezsin, giremezsin, izin yok. Galiba bitiremedik diyeceğim ya, bitirdik galiba. Arkadaşlar son anda zombiyi de şey yaptık. Abi bir şeylere bastım şu anda özelliklere. Bunlar ne işe yaradığını ben bilmiyorum ki. Biri tereyağıya benzeyen bir şey. Biri vazonun yerini mi değiştiriyor? Ne yapıyor onu da bilmiyorum. Neyse özelliklerle hiç uğraşmayacağım. Beleş mi acaba özellikler? Değildir ya. Beleş olsa ne anlam var abi özelliğin? Özellik dediğim parayla alınacak derken bu ne abi? Bu ne? Allah belanı vermeye, ben ne bileyim onun içinden dev zombi çıkacağını. Abi, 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 abi geliyor, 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 geliyor. Ya şu lahanayı alsam mı? Alsam diyorum hani. Ben bu adamı nasıl durduracağım hacı? Allah belanı versin sen. Ey, burada galiba arkadaşlar öldük. Evet, burada galiba bizi yatırdılar. Buna mı? Aa! E benim param gitmiyor ki bunda. Para gitmiyormuş ki bunda. E ben sınırsız yapayım bunu. Abi vur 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 vur. Belki alırız bir ihtimal. Abi bu sınırsızmış, ben bunun olayını anlamadım. Ha bu da vazonun içine ne olduğunu göster. Nereye koydum ben mayını abi? Onu almasını bekleyeceğim ki. Abi onu alabilecek mi acaba? Aa, cevizli olan yeri alırız da. Param gitmiyor be, belli, bunlar beleşmiş. Abi al ya. Vallahi yarı canını zaten indirdik. Yarı canından da şu an aşağıda canı. Çünkü bebesini attı. Abi ya öl öl lütfen öl. Alttakini de indiremeyebiliriz. Evet lanet olsun senin gibi şey. E ben öldüm o zaman. Tereyağı hasar vermiyor ki. Evet yattık burada aşağı. Üçüncü güne yattık aşağı. Ama ben dev zombinin çıkacağını bilmiyordum ki abi ya. Ben nereden bilebilirim? Evet öldük hadi. Hadi. Beni yatırın da öleyim.
Evet zaten iki saat adım atamıyorlar. Hangisi yedi beni? Diğer alttaki zombiymiş. İlk o girmiş. Bari dev zombi girseydi ya. Ölümümüz de şey olsaydı. Kafamıza vursaydı yani. Abi ben üçüncü bölümü tekrar denemek istiyorum. Bir dakika bu, bu bölüm bu şunu bir oynayalım. Diğer bölüm devam ederiz hikayemizden arkadaşlar. Diğer bölüm full devam ederiz. Ama bundan yani olmuyor yani. Abi dev zombinin olduğu yeri açmayacağım bir dakika yani. Evet abi az kalsın ona basıyordum yine Allah'ım. E kanka her yerden bir şey çıkıyor. Her yerden zombi çıkıyor daha doğrusu bir şey. Her yerden zombi çıktı. Sen ne yapıyorsun? Burada en mantıklı hamle nedir? Valla buradaki en mantıklı hamle galiba şudur abi. Ne yapayım ne bileyim ki. Tamam tamam tamam. Bir şekilde adamları indireceğiz. Bir şekilde adamları indireceğiz. He bu şu mayın çıksın. Abi laneyi bıraktım şeyi aldım ya. Onun ultisi çünkü çok iyi. Bir de ultimiz yokmuş ki bizim. Şunları bir tek tek öldürelim arkadaşlar. Şunların bir bam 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 vuram ağzına. Abi biz ne yapacağız? Bas o şeye aynen abi. Aynen canım yarıya gitti. O bebeği öldürürsünüz zaten. E ben vazoda şey olduğunu o zaman şeyi göreyim, görseydim hani ne, neyin nereden çıkacağını az, keşke onu kullansaydım. Abi yağ at atabildiğin kadar. Hızlandıralım arkadaşlar. Ee, kesmeme gerek yok zaten videoyu. Hızlandırsak yeter. Sürekli sürekli üstüne tıklasam. Olmuyor değil mi? Aha kestik. İyi tamam, aslında çok da zor değilmiş. Bir tane daha oynamak istiyorum. Yani son bir yirmi dakikaya yakın şey olsun. Hızlıca bölüm bitirdik. Allah oyun biraz hızlandı. Kafayı yedi oyun. Ee, üç tane şey diyor. Allah Allah. Bu ne oldu şimdi? Power up bir şey oldu arkadaşlar. Onu tam anlamış değilim. Şimdi Mısır dünyasına geldik. Ha bunu bize kullan... E, ben zaten anladım ki bunun ne olduğunu. Bunun içinde şey varmış mesela. Bu sana yardım eder diyor içinden diyor. Abi ben bunu beleş mi kullanıyorum ki peki şimdi yine? Aa çakallar. Orada eğitim bölümü olduğu içinmiş. Allah'ım ya ben de sevinmiştim ya. Neyse. Şimdi abi sen her yerden yine şey gönderiyorsun, olmaz ki.
Lanet olası zombiler her yerden çıkıyorlar. Nereye koysan ki bunu? E yok artık, bunu ne yapayım ben? Ama sanki biraz abartıyorsun gibi. E biraz abartıyorsun gibi sanki hani. Bilemedim, yine sen daha iyi bilirsin benden de. Bu ne oğlum? E peki benim burada ne yapmamı istiyor oyun abi tam olarak? E ben onu alsam da alttakini alamayacaktım. Asıl alabiliriz. Bir yağ, yağ attım abi kafasına. Evet, oyun abi bizden imkansız yapmamızı istiyor ve aslında alıyoruz. Kötü değiliz asla. Abi şu an hiçbir vazo kırmayacağım. Eğlenceliymiş bu vazo kırmada ya, aynen. Burada da eğlenceli, orada da eğlenceliydi zaten. Tamam, onu alırlar artık. E tamam, bitirdik biz. Galiba. Abi bitirememiş işte olabiliriz ama cevizimiz var. İki kat. Aa. Bir tanesini yağ attım orada da. Bitirememiş olabiliriz arkadaşlar. Şöyle bir hızlandırsam. Abi hızlandır hızlandır. Kendisi hızlandırmayı bitiriyor demek ki. Öyle oldukça. Aldık ya, her türlü aldık. Tamam. Korktum onlar böyle kalabalık gelince bir şey yapar mı diye. Bitti bitti. Cevizin tipi bir kaydı ama yani. Cevizin tipi bayağı bir kaydı. Tamamdır. Bitti. Eğlenceli eğlenceli, hoşuma gitti. Yalnız soldaki Mısır piramidi biraz farklı gibi ha. Harbi o farklı, bak tahta kapısı falan var. Öyle değildi sanki. Neyse arkadaşlar, sonra bu videonun bu kısım bu videomuz arkadaşlar vazo kırmaya da oynadık. Eğlenceli güzel bir oyun moduymuş. Burada da aynı şekilde eğlencesini bize sundu. Tamam sus abi. Tamam çıkalım. Ee, save en save level çık diyelim abi. Hatta şey yapalım biz. Ee, biz Zen Garden'ımıza gidebilir miyim abi? Zen Garden'a bir gitmek istiyorum. Oyun çöktü diye korktum biraz. Zen Garden'ımıza bir gidelim. Zen Garden'ımızda bizim bitkilerimiz falan vardı diye hatırlıyorum. Evet. Paralar. Bunları ekelim. Kullandık bunların boost'unu. Bunun boost'unu alayım. Tamamdır abi. Şunun boost'unu alayım. Bunun da boost'unu alayım. Hepsininkini alayım ya.
Ee, seni neye getireyim? Seni buz karpuzuna getireyim. Neye getirdim ben? Aynen ona doğruya getirdim. Şimdi yanlış bir şey getirmeyeyim. Neyse arkadaşlar o zaman bu, bu video bu kalsın, dediğim gibi dört yüz üç elmasımız var bu arada. Aa, bu arada ben yeni bitki alacaktım değil mi? Yeni bitki alacaktık biz bu videoda. Abi unuttum. Vallahi kusura bakmayın unuttum. Şuradaki bitkiyi alacaktım. O zaman göstereyim de öyle bitireyim. Selden arkadaşlar. Selden miydi? Ee, orada olması lazım. Ee, şurada bir tane bitki var arkadaşlar. yüz elmas karşılığındaydı değil mi? Aynen şurada Homik Taste diyor ya. E, kaban su karşının altındaki. Şu bitkiyi almayı düşünüyorum arkadaşlar. Ee, o bitkiyi bu videoda alacaktım ama unuttuk. Ee, merak etmiştim çünkü. Ee, diğer videoda alacağız, tamam abi. Diğer videoda bunu alırız. Arkadaşlar video beğendiyseniz like atmayı, kanalımda sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.